Kapılar karşılamalı seni, güne merhaba derken. Rengarenk ve çiçeklerle bezeli, mutluluğa açılan kapılar olmalı. Çocuk kahkahaları ile çınlamalı ortalık, agorayı sarmalı. Türlü kehaneti ve kederi dağıtan bir yankı misali. Dostlar olmalı yanında sonra. Kadim dostlar. Kadim şehirlere adeta nazire yapan. Bir bardak çay lezzetinde olmalı hayat. Demlenmeli güneş ile. Sevginin imbeğinden geçip ince belli bardak özeninde ısıtmalı ruhunu. Fırından yeni çıkmış emek kokan ekmekler olmalı. Seni mutlu eden. Ve yolda gelirken ucundan koparmanın zevki sarmalı ruhunu sıcacık ekmeğin. Yeni serilmiş mis kokan nevresimlere ilk kez yatmanın hazzı gibi olmalı hayat.
Bazen kör, bazen topal yürüse de gönlü yangında ilk kurtarılacak özeninde korumalı. Yüreğini pamuklara sarmalı, sıcak tutmalı onu. Her türlü badireyi atlatırken kem gözler ve sözler karşısında güçlü kılınmalı. İnsan sarsılsa da yıkılmamalı. Kapılar iki yönlü. Ya girersin ya çıkarsın. Işığa dönüktür bir cenabı, diğeri karanlığa. Elindedir insanın çoğu kez ne olduğu ne yaptığı. Kader diyemezsin, arabesk kokan şarkıdaki gibi. Bergen diyor ki, sen kendin ettin. Sahi kim eder insanın kendine ettiğini? Kim yarattı kulun kula kulluğunu? Kapılar, açmak ve kapamak için. Sen ne yaparsan yap, dışarıda bırakma ruhunu. Susturma yürek sesini. Bir çilingir sofrası açar bazen dışarıda kalmış yürekleri. Çilingir kırar kilitleri. Sofraya mey düşer.
Yıkılır meyhaneler. Geceler hiç bitmesin dersin. Gündüz ile aydınlanmasın karanlık yüzler. Aşk olsun, hep aşk. Gülen çocuklar açsın sana rengarenk kapıları. Bitmesin sevdalar. Umutlar yok olmasın. Bu da mı gol değil dedirtmesin hayat. Bir kez de içine alsın beni. Susturmak istiyorken iç sesimi.